Herkese merhaba arkadaşlar. Stranded Deep'in sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. sekiz yine bu oyunu çekiz. sekiz yine bu oyunu çekiz yani, anladınız. Ee, neyse arkadaşlar, şu an çok utanıyorum. En iyisi bu yengeci öldürmek. Şöyle bir bakıyorum da çok susamışım arkadaşlar. Bir Hindistan cevizi suyu içmem lazım. Çünkü şöyle bir bakıyorum. Maşallah ada kurumuş resmen. Tofan değmiş bize yahu. Aha, iki tane ardı ardına birbirine değen Hindistan cevizi. Daha ne isterim ki? Uf arkadaşlar, Hindistan cevizinin de çeşitleri vardır. İçi sulu, içi kuru, içi yaş ve nemli. Bugün bu adada ne kadar ağaç varsa kesip odunlarını alacağım. Ve bunu yaparken size bir hayat hikayesi anlatacağım arkadaşlar. Bir gün bir tane çocuğun canı çok Hindistan cevizi çekiyormuş. Gitmiş babasına demiş ki, babacım bana Hindistan cevizi alır mısın? Tabi babada da para yok, bahane üretiyormuş. Demiş ki, oğlum biz Hindistan'da yaşamıyoruz ki, ben sana nereden Hindistan cevizi bulayım? E çocuk demiş, e, baba bari Antep fıstığı al. Adam demiş, oğlum biz Antep'te yaşamıyoruz ki, ben sana nereden Antep fıstığı alayım? Çocuk demiş, ya baba bari kuru elma al, elma her tarafta yetişmiyor mu, onu al o zaman demiş. Tabi öyle deyince baba böyle bir duraksamış ve oğluna bakış atmış. Demiş ki, aptal ucu be sosyopat orospu evladı, neden anlamak istemiyorsun, param yok param yok. Ne vardan anlıyorsun ne yoktan demiş. Tabi çocuk bunu duyunca üzülmüş ve demiş ki, ben senin gibi babanın amına koyayım, canımı istedik, bir adet Hindistan cevizi istedik. Tabi şöyle bir düşünüp bakınca arkadaşlar, hem çocuk haklı hem baba haklı. Ekonomik kriz hepimizi... Uf. Şimdi benim et pişe dursun, zaten yavaştan da yağmur başladı. Ne kadar bereketli bir ada. İstemedim halde öyle bir yağıyor ki. Millet yağmur duasına çıkar, ben yağmur çıkmama duasına çıkacağım. Evet, önce bir cümle kurmayı öğrenirsem gerçekten öyle bir duaya çıkacağım. Nedir bizim bu fırtınalardan çektiğimiz ya? Hayır bir şey değil, ben tekneme güveniyorum da. Yazıktır günahtır ya. Adadaki hayvanlar korkuyor. Yengeç mengeç korkuyor. Şöyle teknenin tabanını böyle genişletelim. Baya güzel oldu. Üstüne de çatıları döşüyoruz. Çok korunaklı ve genişlettim ben bunu. Bir dahaki genişletmem ileriye doğru olacak. Enine değil de boyuna göre. Şimdi normal bir insan adaya düştü mü hemen depresyona girer. Der ki yüzde doksan dokuz ihtimal ben burada öleceğim. Ama ben bir matematik profesörü olduğum için ihtimalleri bir kenara atıp şöyle bir çıkarımda bulunuyorum. Şimdi iki ihtimal var. Ya ben bu adadan kurtulacağım ya da kurtulamayacağım. Yani yüzde elli yüzde elli ihtimal. Gayet yüksek bir oran. Böylelikle kendimi motive edebiliyorum arkadaşlar. Götümü sıtayım, yağmur yağıyor. Benim ayaklarım baya güzelmiş ya. Ulan sen nasıl oldu ateşe direnmeyi bıraktın da piştin lan. Şöyle bir bakıyorum da maşallahım var, baya karnım doydu. Sadece biraz susuzum.
Suyu da giderdik mi? Tamamdır, şu an çok sağlıklı bir bireyim. Teknemi geliştirmeye devam. Bunlar ne ya? Bunlar kurbağa şey mi? Bunlar büyüyünce balık mı oluyor, yengeç mi acaba? Neyse büyüyünce öğrenip katlederiz. Sıkıcı sıkıcı adada bir şeyler toplarken kemer rap şarkısı genişlettim. Bakın dinleyin. Seni çok özledim yarim. Hep yolunu gözledim. Defalarca isyan ettim. Kendimi heba ettim. Neden böyle yaptım? Bir kere bile sormadın. Yoksa seni sevdiğimden mi yoksa sevmediğimden mi? Oh yeah. Son kıtası öylesine salladım. İlk kıtasına biraz düşündüm. Bence geliştirilebilir. Hemen hemen sekiz metrekare. Şu an dokuz oldu. dokuz. Koz. Çok seviyorum dokuz lafını. Çıkacağım yola, bir daha çıkacağım bu adaya bir daha gelmemek üzere. Az kaldı, biraz daha bu adayı kurutayım öyle gideyim. Ulan merak ediyorum, acaba ben buranın üzerine çıkabilecek miyim? Bir giriş miriş yok mu ya? Mesela burada bir kaya var. Kayanın üstüne çıkalım. Evet, bu kadardı. Başka bir yer deneyelim. Oğlum yok mu bir kuncuk muncuk insan elini atacağı bir ova ya? Ha, mesela bura uygun bence. Çıkılır buradan. Bir. Çıkılmaz. Genişle teknem genişle. Her genişlediğinde köpek balıklarının göt deliğinin genişlediğini de unutma. Bu kadar yeter bence. Fazla yaparsak bu sefer nazardan batar biliyor musunuz? En ideal boy yaptık. Evet, bu adayı da komple yok ettikten sonra görüşmek üzere diyorum. Ben tekrardan yeni yolculuklara yelken açıyorum. Yelken aç. Dümen geç. Ulan karaya deme deme. Sen bu kafayla anca yarramın başına yelken aç. Ulan sanki ben o adada bir şey unuttum gibi ama herkeste bu hissiyat olur ya hani bir yerde ayrıldıktan sonra ulan sanki bir şey unuttum. Sonra gidersin eve amına koyayım cüzdanını, telefonu, her şeyini unutmuşsundur ya. Öyle bir his geldi içime. Sanki çok önemli bir şey almamışım ama. Neyse yapacak bir şey yok, artık çok uzaklaştık, geri dönmem imkansız. Aracı park ettim. Bir adada birkaç tane bir şeye ihtiyacım var, onu alıp tekrardan gideceğim. Merak etmeyin. Ulan bir şeyi çok merak ettim ha. Acaba diyorum tekneme bir adet daha sal yelkeni yaparsam daha mı hızlı gider diye. Yapacağım, denemekte fayda var. Olmadı bir daha yıkarım. İkinci yelken hayırlı olsun. Şimdi ikisini birden açalım bakalım ne olacak. Birini açtım. Öbürünü de açtım. Uf, vallahi fırtına gibi gidiyor. Sanki işe yaradı arkadaşlar, ne dersiniz? Ama sanki bir yandan da işe yaramadı gibi. İki yelken ha, sen dersin Cumhurbaşkanını taşıyor. Böyle bir gemi olur mu yahu? Hızı hissedilir derecede arttı. Adeta süremiyorum artık. Bak bak baba. Sadece beni korkutan bir olay var. Sürekli öne batıyor bu salın, öne ivme alıyor. Bir yerde yanlış yapıyoruz ama. Yalnız kalacaksın kardeş. Yapayalnız. Ula bu alet neye yarar? Dönüp duruyor. Bence bu pusulayla yapılacak en mantıklı hareket bunu götüne sokup böyle döndürmek. En azından birazcık zevk alırsın bu adada. <laughs> Ay, kafayı yemek üzereyim.
Tekrardan çıktık bu narin sulara. Önümüzü bulamıyoruz. Tek arkadaşım olan çekik gözlü köpek balığı da arada bir vurup gidiyor. Savaşamıyorum, mızrak almadım ya yanıma. Burada hemen çap atalım. Tamam. Atla suya. Bak buraya daha önce gelmemişim. Kapısı kapalı arkadaşlar. Bakarsın sal motoru bulurum. Ver şu tüpü. Alamıyorsun ki. Deri. Ee, aha Allah'ım taşıt motoru parçası. Allah'ım yüce Rabbim sana şükürler olsun. Vallahi billahi buldum arkadaşlar. Vallahi billahi buldum. Hay burada yeminime bu adada. Bir dakika çok heyecanlıyım. Ne yapmam lazım amına koyayım, dur. Pusula bir dakika sen burada bekle. Ulan ben niye hemen almadım, çantada yer yoktu ha. Alıp geleyim hemen. Neredeydi? Allah'ım sana şükürler olsun, vallahi billahi buldum. Şöyle motoru üretebiliyoruz da nereye koyacağım ben bu motoru? Tıklıyorum arkadaşlar. Böyle bırakabiliyor muyum? Vallahi billahi motoru ürettim. Aha. Yes! Budur lan. Salım motoru var artık. Şöyle bir dakika bunu test edelim. Hazır denizdeyiz. Fırtına da çıkmıştır. Yelkenleri kapat hele. Yelkene gerek yok amına koyayım. Kim bu tarihi eser şeyleri kullanır orta çağdan kalma. Bu çapayı kaldırıp gideceğim birazdan. Hay anasını sikim, bu fırtına nereden çıktı ya? Hazır mısınız? Bu fırtınada deneyelim. Çalıştırıyorum. Aha. Çalıştırıyorum. Çalışmıyor. Niye lan? Bozuk mu bu amına? Herhalde ki bunun üzerinde yakıt yok. Gidip yakıt doldurayım, ele test edelim. Gene eski adamı arıyorum. Onda iki üç tane yakıt vardı. Bu sefer bulacağım arkadaşlar. Bir yerde oyunu kaydedeyim. Hayırlısı, merak etmeyin, dur. Keşke bu motor deniz tuzuyla çalışsaydı. O zaman işime çok gelirdi ya. Herkes petrol istiyor. Mesela bir makine petrolle çalışıyor. Petrol bir sıvı amına koyayım. E deniz tuzu da bir sıvı. İşte deniz suyu da bir sıvı. Niye onunla çalışmıyorsun sen? Ben mühendis olsaydım var ya, biraz da birikimim olsaydı direkt deniz tuzuyla... Deniz tuzu değil amına koyayım sığırı, sen de bilmiyorsun. Deniz suyuyla çalışan bir makine yapardım. Tabii iki gün sonra şüpheli bir uçak kazasında buradaki Hindistan cevizlerinden biraz alıp gideyim hemen. Su ihtiyacım var. Mesela şu. Hı? Vuruyorsun da düşmüyor namussuz. Düştü. Bak bak bak. Bir tane vidon burada. iki tane vidon aldım bile. Başka ya da bir şeye ihtiyacım yok. Ulan çok heyecanlıyım lan. Bu kadar heyecan iyi değil ha. Evet, vidonu boşaltabiliyor muyum şu an bunun içine? Nasıl kullanacağız? Ulan var ya şu an bir yaşıma daha girdim. Öyle bir şey öğrendim ki şok olursunuz. Benzin üretmek için de bir daha benzinlik yapacağız. Yakıt damıtıcı yapacağız. Uf, hiçbir şey kolay üretilmiyor ki bu memlekette. Neredeyse bütün ürünleri buldum. Sadece iki adet kil lazım, o denizin altında olan var ya, insanı uğraştıran. Bir de ateş çukuru. Bunun için de baya bir taş lazım. Benim eski adamda taş kalmamıştı. Ben de taş kıtlığı çekiyorum. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
O ne lan öyle? Baksanıza şuna arkadaşlar. Orada bir te... Oha! Balina! Bir dakika bir dakika. Çok merak ediyorum şu balinanın üstüne sürünce ne olacak? Gel buraya yırtıcı hayvan gel. Allah'ım ya Rabbim, dehşet verici bir şey ya. Ulan merak ediyorum acaba böyle bir suyun altına girip bir baksam mı? Biliyorsunuz bende balina korkusu var. Ama bu korkumu yenmek istiyorum arkadaşlar. Nereye gitti şu koca yaratık? Aha. Sal salıma çap atıyorum arkadaşlar. Bak burada bir yerde. Çok yakınımızda. Uf hemen yan. Oha! Balina! Üstüne basayım mı? Vallahi şu an balinanın üstündeyim arkadaşlar. Şu an balinanın üstündeyim. Lan! Balinanın üstünde yürüyorum lan! Aa! Baksanıza şuna. Allah'ım ya Rabbim, dev yaratık. Bir dakika lan bir dakika, seni H D çekim yapmak zorundayım bir dakika. Ne kadar güzel bir şeysin sen böyle ya. Hele bak şuna ya. Çok büyük. Korkumu şu an yenmek üzereyim. Aynı zamanda bu balina benim götüme girse götüm sekiz parçaya bölüneceğini de bildiğim üzere onu yolcu ediyorum arkadaşlar. <laughs> Titreme geldi. Bakmayın. Ay! Ay dönüyor bana şov yapıyor. Kurban oldum. Kurban oldum, dönüyor bana şov yapıyor. Hocam mızrak atınca bana tepki verecek mi? Bir dakika. Nereye gitti o? Lan nereye gitti kocaman yaratık insan? Ananın mı? Atıyorum dedi. Au. Zarar atıyorum ama bana tepki vermiyor. Arkadaşlar galiba bu avlanmıyor. Kuyruğu beni korkuda öldürdü ya. Ne dehşet verici hayvan arkadaş. Yeminime hayranlık duyuyorum böyle büyük hayvanlara. Hayvan hem çok büyük hem çok merhametli. İstese var ya bana kıt ederdi. Böyle bir kıtta beni bitirirdi. De bu sikim sonik adamla uğraşmayayım. Tahta mızrakla balina mı avlanır amına? Ulan akşam oldu, ben hangi tarafa gidiyordum ya? Tüh. Arkadaşlar. Oo, balina hala yanımda. Gece gece bak su püskürtüyor. Bana sevgisini belli ediyor. Ben de ona döl fışkırtı. Ay! Çek o kolunu be yaratık. Baksanız oğlum şunun kuyruğuna. Ben de ona döl fışkırtacağım diyecektim de beni mahveder bu. Tamam hadi senle güzel bir arkadaşlık bağı kurduğumuza göre hadi yoluna. Tamam mı? Daha fazla birbirimizi tanımaya gerek yok. Bu sefer de burada. Lan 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 tamam tamam abi kızma kızma. Orospunun çocuğu. Kızma tamam. Bu sefer teknemi devirecek gitmezsen buradan. Devirecek. Lan. Devam devam devam. Çok güzel bir yaratıksın da çok orospu çocukluğu yapıyorsun ha. Tekne yan döndü ya. Arkadaşlar iyi kötü bu adaya bir sığınalım hele. Ne olur ne olmaz. Günü şurada geçireceğim. Ulan yine döndüm dolaştım aynı adaya geldim. Ben tam bir malım ha. Üf neyse dinlen dinlen. Şurada bir su içip dinleneyim.
Hiç hesaplarımda yoktu ki bir balinanın benim yolumu değiştireceği. Bir de arkadaşlar balina filan görürseniz okyanusta paniğe kapılıp kendinizi suya atmayın. Teknedeyseniz gidin odaya çok korkuyorsanız. Ha bazı psikopatlar balinadan korkmuyor, seviyor. Ama sevilecek de bir hayvan değil açıkçası. Çok büyük. Onun kalbini biz kaldıramayız. Ne derler ya? Dejavu oldum, dejavu. Dün de bu yoldan geçtim. Vay be. Hani arkadaşlar uçak düşmüştü ya. Ben kendimi can havliyle bir adaya atmıştım. İşte o ada bu ada. İnsan duygulanıyor ya. <laughs> Ama işte büyüdüm, geliştim ve şimdi geliyorum ulan. Bak. Bak beş başlı orospunun evladı. Gel lan buraya. Senden amına koyarım, seni de avlayacağım, sen bekle. Bir dakika arkadaşlar, bu köpek balığını bir avlayıp geleyim. Bıktım onda amına koyayım, ben denizlerin efendisiyim. Hala ben itle köpekle mi uğraşacağım lan? Bir dakika. Nereye gitti o ya? Çekik gözlü köpek balığı neredesin lan? İşte iki köpek balığı nereye gitti lan? Koca aptal. Neredesin oğlum? Gel babana. Baban seni çok özledi. Seni şefkatle kucaklayacak. Gel gel üvey babana gel. Hele üç ay ki gerizekalı. O da iki köpek balığı nereye gitti? Mal amına koyayım. Dev orfoz balığı kan mal bir canlı yok. Aha geldi. Geldi, gel buraya, gel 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 gel. Sen peşini bırakırsan benden ibnesi yok, gel. Gel. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha. Kaçma. Kaçtıksa sana doğru geleceğim. Kaçma. Bir tane daha. Lan yeter. Yeter, ele vurma. Ele vurma ne olursun. <laughs> Sonunda bunu da avladım. Gel babaya. Gel oğlum. Oğlum beni çok yordun be. He? Çok yordun be beni oğlum be. Bunun gözü diğerinden farklı. dört beş tane gözü var. Ben bu köpek balıklarına hükmetmekten sıkıldım ama ya. Seni kim gönderdi? Konuş ulan! Bu hayvanı diğer hayvanlardan ayıran en büyük özelliği kafasıdır. Gördüğünüz üzere bu kafası iki kişinin birden götüne girebilir arkadaşlar. Böyle bir sağ sol yaptı mı kafasını şurası giriyor özellikle. Bir de şu taraf. Gözleri çok net görür. Biri sola bakar, biri doğal olarak sağa bakar. Böyle gözüne... Burada belgesel çekmiyoruz. O şerefsizle uğraşırken baltamı düşürmüşüm ya. Yengeçler yapmayın lan, yapmayın yeter. Sizi katletmek gerçekten istemiyorum ya. Her köşe başında sevişmeyin oğlum ya. Kayalıklar artık çekiniyor sizden ha. En büyük düşmanımı sonunda yiyip bitireceğim. Gönül isterdi balina yiyelim de balina yok yok işlemiyor, öldürülemiyor. Şunu keselim böyle hayırlısıyla kafasından. Oh! Deri çıkıyor tabi, prezervatiflik deri bizim işimize yaramıyor. Ne yapacağız oğlum burada, kendimize mi sokacağız? Kes bana et lazım, et. Ateşe vuracağım, karnım doysun. Şimdi gidin herhangi bir kasaba bana köpek balığı eti verin deyin, size böyle bir tane yumruğu koyar. Çünkü onlarda köpek balığı eti olmaz. Ama bende var. Böyle pişirem. Bir tane buraya, bir tane buraya.
Ben bunu yerim abi. Şimdi ben anlamadığım bu köpek balığı beni iki üç kere ısırdı. Benim etimi koparıp yedi. E şimdi ben de onu yiyeceğim. Otomatikman ben kendi etimi yemiş olacağım. Lan! Yoksa ben yamyam mıyım? Ha? Ne dersin Ateş? Ben yamyam mıyım? Yamyamsam yamyam amına koyayım. Ne yapayım? Keyfimden mi yedim? Aç kaldım yedim. Hayat çok tuhaf lan. Daha yeni pıtır pıtır yüzüyordu. Şimdi ateşte pişiyor. Var ya iki saat sonra ne olacağımız belli değil ha. Amına koyayım ben de ne oluyor bana bu ateşin önünde durunca değişik değişik konuşmaya başlıyorum. Ay ben diyetteyim, bir türlü kilo veremiyorum, ne yapacağım? Ne kadar iradesizim diyorsanız size bir öneri. Yemekten önce su için. Böylelikle karnınız suyla doyacak ve az yemek yiyeceksiniz. Bunu da size kimse söylemez ha. Bazı kabileler var ya arkadaşlar, ateşin üstünde yürüyor. Ben de onlar gibi yapacağım. Yemek de bulmuşum. İlk elimde zaten. Huga, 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 huga. Piş artık, piş artık. Aha valla pişti, ver bu eti. İzleyin görün. Açlık seviyem üç çizgi. Yiyorum. Açlık son model. Doydum. Vallahi billahi doydum. Sadece bir tanesi bile beni doyurmaya yetti. Sağlığım da yenilenecek. Çok güzel oldu ya. Bu akşam büyük keyif var ha. Şu sağın üzerine uzanıvereyim. Kuşları izleyeyim. Hele baran barı yaşlı. Evet. Hemen şuraya bunu koyuyorum arkadaşlar. Petrol sahibiyim oğlum ben. Oho, zengin olduk valla. Evet, şimdi ne yapacağız? Bunda kendi kendine yakıt mı yapıyor bu acaba ya? Tamam, şimdi yakıtın gelmesini bekliyorum. Petrol on yıllardır savaşın en büyük nedeni. Bu sistem şu an var ya, hiçbir gelişmiş ülkede yok ha. Çünkü bu ilkel bir sistem amına koyayım. Kim bunu kullanır ateş yakmakla? Şu bostanı ilk kurduğum zamanları hatırlarım. Çok büyük bir proje olduğunu size defaatle söyledim. Ama hiçbir işe yaramadı. <laughs> Çünkü bir şey ekiyorduk, sulamıyorduk amına koyayım. Kuruyordu bitki. Ya. Ya ya. Oğlum dolsan artık. Vallahi dolmuş birazcık arkadaşlar. Şunu alıyoruz. Hemen motora ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ettim, şu an çalışacak. İzleyin. Bekleyin. Ulan çok heyecanlıyım la. Ulan dur lan, dur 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 lan. Lan dur. Hani eskiden tıtırıklar vardı ya, işte bu da onun motoru. Çok sağlam bir motor ha. Çalıştırıyorum. Aha! Aynı da onun gibi çalışıyor arkadaşlar. Şu an çalışıyor mu bu yani? E tamam çalışıyor, niye gitmiyor ya? Gidiyor lan. Vallahi gidiyor. Sağ sol biraz sıkıntı. Ama yeminime çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Mesela sola dönmek isteyince ömrünüz gider. Oğlum daha ben var ya sırtım yere gelmez ha. Uçaktan düştüğüm anda herkes demişti ki bu gerizekalı fazla yaşamaz. Bu tiple asla yaşayamaz demişlerdi. Ama ben kendime şu an tekne yaptım, tekne. Yeminime var ya bunu satışa koysam en az yüz elli milyara falan gider arkadaşlar. Motor oğlum bu motor. Beygir gücüne bakın. Sağ yap, sol yap. Bunu, bu teknemle ne yapacağım? üç tane büyük canavar var. Onları avlayacağım arkadaşlar. Tabi diğer bölüme bırakalım. Bu bölüm bayağı uzun oldu. Dur, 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 dur. Çok mutluyum. Ay be. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abi bunu nereden aldın? Bu pervaneyi yalarım ben.